Bugün sıfır yerçekimi güncellemesi geri geldi. Çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum. Sıfır yerçekimi güncellemesi geri geldi. Hadi bakalım, bir takım seç diyorum. O zaman Buster Volt. Buster Volt. Çok heyecanlıyım. Bu ne? O kadar heyecanlıyım ki konuşamıyorum. Aa, şurada Sky ve Admin'in olduğunu gördüm. Bu ne? Aa, bu ne? Bilmiyorum hiçbir şey. Çok heyecanlıyım. Sky niye ağlıyor burada? Bakalım. Alçak hileci sadık dostu özel bir öğe kullanıyordu. Bu kural dışı. Yoksa dedi, nokta nokta koydu. Dur. <clears throat> Sakin ol Sky. Yenilmenin sinir bozucu olduğunu biliyorum. Yenilginin nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum. Aga benimden. Seni en iyi ben anlarım fakat düştükçe daha güçlü ayağa kalkarız. İşte bu yüzden ben dünyanın en güçlüsüyüm. Evet Nimda, sen dünyanın en güçlüsüsün. Canım benim. Şimdi bunu açalım bakalım ne çıkacak. Oo, bu kalemin çok güzel. Tamam. Bakalım. Oo, çok güzel. Ama bunda elmas yok. Çok güzel. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Mükemmel. İnanmıyorum. Çok güzel. Volt kaplanı ve Volt kılıç dişi. İnanmıyorum. Ücretsiz bir şey var. <gasps> Aa, direkt kombin yapacağım. Birazcık fazla şişirdim. Tabii diğerlerini alacağım. Diğerleri ha. Leaf'inkisini de alalım. Belki başka zamanlarda Leaf tutarım ama ben tutmayacağım. Ben Volt'tan vazgeçmem. Sofrada yanıma çağırayım mı arkadaşlar istiyorsanız da. Ne alakası yok. Ama çok heyecanlıyım. Çok güzel. Hatta elimde yanımda. Çok iyi. Ay, çok heyecanlandım. Ama admin ben sana çok kızdım. Bu ne admin ya? Ben bunu çok istiyorum. Evet, çok güzel şeyler var. Bunu da alacağım tabii ki de. <clears throat> Bunu da alacağım. Bu da çok güzel. Her şeyi alacağım. Tabii ki. Bunu da alacağım. Çok güzel. Flamex'ine de bakalım. Ay Flame de çok tatlı. Özellikle şuradaki kız çok tatlı. Leaf'e bakalım. Leaf de yok.
Başka bakalım. Kokulu ev gelmiş. Çok güzel. Bunlar ne? Floss dansı mı? Yerleri temizlemeyen. O ne be? Ama biz onları geçelim. Yer çekimi zırhı mı? Çok güzel. Aa, çok güzeller. Kıyamam ben size. Aa, Luluka gelmiş. Durun hemen ben de sizin gibi kombinliyorum. Dur arkadaşlar. Arkadaş değil mi gelmiş bakayım. Kim ya? Başka? Bir arkadaş ben mı? Neyse bir şey ama sorun değil. Neredesin? Oynuyor musun? Bakalım bakalım. Gel hadi sen de gel yanımıza. Ama sen Flame miydin? Betülcük sen Flame miydin diye biliyorum. Neyse biz herkes gibi çıkın. Dur şunları da toplayalım. Ondan sonra çıkartmaları açarız. Dur şimdi video oyunu olduğunu birazdan söyleyeceğim onlardan. Ben bunu çok istiyorum. Şu kıyafeti çok istiyorum. Bu yüzden 3500 biriktirip alacağım direkt. Ama bir ara 4000 gösteriyordu. Nerede? Nerede? Buster Woltz kıyafeti nerede? Admin. Admin? Ah. Ben kör müyüm? Gelmiyor. Admin. Tamamdır. Deliriyorum. Galiba bunlar sadece buradan alınıyor. Deliriyorum. Mükemmel. Dur ben galiba körüm, göremedim. Heh, tamam. Şapka. Şapka. Çok güzel. İnanmıyorum, ben her gün bununla gezinirim. Bütün takımlara saygım var bu arada. Çok güzel. Video oyunu olduğunu şimdi onlara söyleyeceğim. Video oyunu. Ay! Lilika beni yedi. Lilika beni yedi. Lilika beni yedi. <laughs> Aa, ne oldu? Birazdan diyor. Ben de birazdan video oyunu diyor. Öyle bir şeyler. Başka kim? Aa, Azra da. Azra Flame istiyor. Oo. Çok güzel. Lilika takas isteği attı.
Video oyunu diyeceğim. <gasps> Bu ne? Aa, çok güzel. Hangi sadık dostu istiyorsun? Heh. Atarım çünkü gerçekten çok güzel. Benim çok beğendiğimde bunları atarım. Ne? Ne var mı? İnşallah ben de olan bir şey söyleyeyim. Bende yok. Of ya. Neyse. Özür dilerim ya. Bende yok. Acaba Şimşek Pegasus'u versem Bolt Pegasus'u versem acaba kabul eder mi? Ay! Yer çekimi botu koydu. Aa, çok güzel. Hangi sadık dostu istiyorsun? Çok sevindim. Bu videoyu izlediğimde. O da yok. Ya özür dilerim. Hiçbirisi bende yok. <laughs> Neyse. Gelin. Durun bekleyin. Birazcık burada bakacağım. Bakayım. Ne? Ay, ben niye bu kadar sevindim? İnanmıyorum. Çok güzel. Her gün oynayıp bunları alacağım. Lolika nerede? Lolika. Sorun ne diyeceğim? Sorun ne? Ama Azra böyle yapma. Durun. Neden ki? Bir saniye gel. Aa, inanmıyorum. Ay her şey çok güzel. Waltz'lu her yer çok güzel. Şimdi şöyle bir Buster Waltz'lu fotoğraf çekinelim. Şimdi. Aa, bu koltukları maviye boyamışlar. Gelin Buster Waltz'lu fotoğraf. Gelin Buster Waltz deyin. Buster Waltz. Heh. Tamam. Drone'u etkinleştir. Sen herkes aynı anda desin. Daha paylaşmadım. Buster Waltz. Tamam. Volt sticker'ı gelmemiş. Tamam. Ben de şöyle şimşek yaparım.
Acaba Kezi Yusuf hangi takım seçti? Şöyle bir şimşek yaptım. Tamam. Çözünürlük yok. Bu ne? Burada da uzaklaşmaya çalıştım. Ha, şimdi gelelim çıkartmalara. Bir tane gelmiş olur. Senin takımın ne? Saat gösterinde glitch'in kodunu mu? Kurdunu. Şimdi Sadık Dost savaş yerine gidiyoruz. Savaş mı deniliyor? Ne deniliyordu unuttum. Admin ne diyor ona da bakacağım. Adminciğim. Admin. Tamam admin. Bunları alabiliyor muyuz ya? Ben şunu kaçırayım şurada. <laughs> Neyse. Ya bu ne, hiçbir şey anlamadım ya. Ben hiç yokum bile. Nasıl kazanılıyor şunu da bilmiyorum. Tamam, Sadık Dost savaş yerine girdik. Şimdi acaba rakibim kim çıkacak? Bakalım bakalım. Bu güncellemeyi size bayağı incelemek istiyorum. Bu video birazcık uzun olacak. Kusura bakmayın. Sizleri sıktıysam hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Gel bakalım. Gel bakalım. Ay ben seni glitch sandım ya. Oynamak için bir evcil hayvana ihtiyacım var. Tabii ki de hemen bir evcil hayvan çıkartalım. Tabii ki de Buster olsun. Gelin şöyle. Şimşek çocuk. Tamam, adını hatırladım. Şimdi gel bakalım. Hemen. Köşeden nereye gidiyoruz? Wow. Çok güzel şey. Nereye gidiyoruz? Ben bunun adını Dino seçtim. Boss Pegasusu olan birisiyle birisini varken değiştireceğim veya yok değil. Değiştireceğim. Ben hesabını bilmiyorum bildiğim için. Sorun değil, vermezse alırım. Keşke şu şeylerden verse ya. Oha. Çok güzel olmuş. İnanmıyorum. Arkadaşlar bu videonun altına böyle hangi takımı tuttuğunuzu yazabilirsiniz.
Yani çok güzel duruyor. Hadi bakalım Glitch. Aa arkadaşlar, burada bakın bir tane sürpriz kutu. Nasıl oynanıyor bu oyun? Hiçbir fikrim yok. Kaç? Dur, dans edelim. Glitch, o ne böyle? Nasıl yapıyoruz? Ben anlamadım ki oyunu. Nereden giriyoruz oyuna? Daha hiçbir şey anlamadım. <clears throat> Oyuna nereden giriliyor acaba? Ben nereden girdim? Oyuna nasıl giriliyor? Nerede? Biz bana ışınlandı. Yok herhalde. Ya nerede oynanıyor? Kalkacağım kalk. Nasıl bir oyun? Anladım herhalde. Ama gitmiyor ki daha fazla.
Tamam, anladım oyunu. Ama kazanıyorum. Hiç elimi kaldırmamam lazım. Anladım. Tamam. Yes, zafer. Kaybetmedik. Ya ya ya. 10 geldi. Okey. Oo, çok güzel. Aldım ödülünü. Tamam, çıkartmalar. İlk savaş. Tamam. 50 maç. Oo. Bu sadık dost için mi yoksa bizim için mi? Bizim içinse mükemmel. Ay ay gitti gitti. Geldim. Şimdi sıra sende, öyle gözünü kap. Evet, kazanabileceğimi düşünüyorum. Gel bakalım. Korgi köpeği ha? Tamam, yeneriz. Hiç sorun değil. Bir erkeği yeneriz. Hayır. Hı, aldım mı? Hayır, nasıl? Nasıl? Bir saniye. Tamam. Tamam, mükemmel. Kaybetmememiz lazım. Tamam. Savunma. Harika. Canı az kaldı. Hadi yaparız. Nasıl ıskaladım ya? Savunma. Patlamıyor. Hayır. Zafer. Şimdi diğer oyuna gidelim bakalım değişmişler mi? Çok güzel. Başka?
Başka bana meydan okumak isteyen var mı? Yok sanırım. Bana meydan okumayın bakarsınız. Dövüşümü en iyi kimmiş görelim o zaman. Tabii ki de. Benim hip hopçu tavşanı yenerim. Nasıl? Ama bu haksızlık. Hip hopçu tavşanı yenerim ben. Hip hopçu tavşan da kimmiş, gelsin karşıma çıksın. Savunma. Ya. Tamam. Saçma sesler çıkartıyor olabilirim. Arkadaşlar burada yandaki petiğin sesi.